Herkese merhabalar. Ben Avukat Utku Galip Akcok. Amerika'nın San Francisco şehrinde avukatlık yapmaktayım. Hem California hem de New York eyaleti barolarına kayıtlı bulunmaktayım. Baştan belirtmek istiyorum ki bu videoyu kendimi tanıtmak için çekiyorum. O yüzden beni daha yakından tanımak istiyorsanız bu videoyu izleyebilirsiniz. Size kendim, Amerika'ya geliş ve öğrenim sürecim, ekibim ve sahibi olduğum avukatlık bürosu ve girişimciliğe olan ilgim hakkında kısa bir bilgi vermek istiyorum. iki bin beş iki bin yedi yılları arasında liseyi İspanya'nın Madrid şehrinde okudum. iki bin on yılında L Y S'ye yani eski adıyla Ö S S'ye girdim ve Türkiye yedi yüz otuz ikincisi oldum. TOBB Üniversitesi İktisat Fakültesine tam burslu olarak yerleştim. Okulun üçüncü dönemi İktisat Fakültesindeki not ortalamamın yüksek olmasından dolayı Hukuk Fakültesinden çift anadal yapma şansını yakaladım. Benim hayatımı değiştiren bir fırsatı sunduğu için okulum TOBB Üniversitesi'ne buradan da çok çok teşekkür ederim. Henüz üniversite birinci sınıf öğrencisiyken iki bin on bir yılında Work and Travel maksatlı olarak Amerika'ya gittim. Yaklaşık üç ay geçirdiğim bu dönem benim daha sonraki gelişim için çok önemli bir basamak oldu. iki bin on altı yılında hukuk ve iktisat alanlarında çift anadal yaparak TOBB Üniversitesi'nden mezun oldum. Türkiye'de üniversiteyi bitirip diplomalarımı almamla birlikte iki bin on altı yılında Amerika'ya tekrar adımımı attım. Burada San Francisco'da bulunan Golden Gate Üniversitesi'nden L L M denilen hukuk yüksek lisansı için kabul aldım ve orada öğrenime başladım. Yüksek lisansımı başarıyla tamamladıktan sonra iki bin on yedi yılında New York Barosu sınavlarına girdim ve ilk denememde sınavları geçtim. Bu sırada San Francisco'da bulunan Schinner and Shain Hukuk Bürosu'nda yaklaşık bir sene staj yaptım. iki bin on sekiz yılında yine Golden Gate Üniversitesi'nde Uluslararası Hukuk Doktora Programı'na kabul edildim. iki bin on dokuz yılı başına doğru bütün doktora derslerimi tamamladım ve şu anda tez yazma çalışmalarıma devam etmekteyim. iki bin on dokuz yılında Finkelstein and Fujii Hukuk Bürosu'nda yaklaşık bir sene boyunca paralegal yani avukat yardımcısı olarak çalıştım. Her iki hukuk bürosunda da çok tecrübeli avukatlar ile beraber çalışma şansı buldum ve onlardan çok şey öğrendim. Amerika'daki iş yaşamı ve Amerika hukuk sistemini daha yakından tanıma, çeşitli zümrelerden renkli bir çevre edinme ve birçok farklı konuda tecrübe kazanma şansım oldu. iki bin on dokuz yılında benim hayatımı tamamen değiştiren bir şey oldu ve şu anki eşim Bridget ile dünya evine girdik. San Francisco'da bulunan Golden Gate Park'ta da düğünümüzü yapmıştık. Tabii ki bu olay ile Amerika göçmenlik hukuku benim direkt olarak radarıma girmiş bulundu. Çünkü ben de aynı müvekkillerim gibi Amerika'ya göçmen olma adayıydım.
Kendime yardımcı olabiliyorsam başkalarına da yardımcı olurum düşüncesi ve motivasyonu ile ilk önce göçmenlik hukuku üzerinde çalışmaya başladım. iki bin yirmi yılında New York avukatlık lisansım ile Kaliforniya'da sadece göçmenlik hukuku üzerinde çalıştığım Akçok Immigration Law Office'i kurdum. Norveç'te arkadaşım, Amerikalı arkadaşımla evlendi ve onlar da benim evlilik yoluyla yeşil karta başvuran ilk müvekkil arkadaşlarım oldu. Bu esnada hem eşim hem de eşimin avukat annesinin teşviki üzerine haydi bismillah diyerek California Barosu sınavlarına hazırlanmaya karar verdim. Çok şükür ki California Barosu sınavlarını ilk girişimde geçtim ve baroya kaydımı yaptırdım. Böylelikle Akçok Immigration Law Office'i Akçok Law Office yani ALO olarak değiştirdim. ALO, Amerika içinde ve dışında konumlu herkese Amerika göçmenlik hukuku üzerine hizmet vermekte. Kayınvalidem de yaklaşık otuz beş senedir Kaliforniya'da avukat ve kendisinin Sacramento, Kaliforniya'da bir hukuk bürosu var. Özellikle California hukukunu ilgilendiren alanlarda, mesela sözleşme yazma ve inceleme konularında kendisiyle beraber çalışıyoruz. Buna ek olarak ekibim içinde yüksek lisans derecesinde ve deneyim sahibi uzman bir paralegal yani avukat yardımcısı da yer almakta. Ayrıca hukuk okuyan üniversite öğrencisi arkadaşlarım ile her zaman iletişim halindeyiz. Şu anda Amerikan Göçmen Avukatları Birliği üyesiyim. Çok iyi derecede İngilizce ve İspanyolca bilmekteyim. Bu sırada kısa bir not daha düşmek istiyorum. E, video başında da dediğim gibi, bahsettiğim gibi girişimciliğe çok büyük bir ilgi duyuyorum. Özellikle restoranlar ve restoranların karşılaştığı sorunları çözmek bana çok büyük bir heyecan veriyor. Bu çerçevede San Carlos'ta bulunan Taurus Steakhouse isimli restoranın da sessiz ortağıyım. San Francisco ve Bay Area'da bulunan Fortune beş yüz şirketleri çoğu zaman bizim restoranta gelip özel partiler düzenliyor. Restoran sayesinde de birçok insanla tanışma fırsatı buldum ve hala buluyorum. Eğer restoran işindeyseniz ve Amerika'ya restoran açmak istiyorsanız benimle iletişime geçebilirsiniz. Size deneyimlerimi aktarmaktan çok büyük bir mutluluk duyarım. Bence Amerika bir fırsatlar ülkesi ve hala bu özelliğini korumakta. Bence sıkı çalışırsanız, kurallara uyarsanız, insanlara hoşgörülü olursanız ve biraz da şansınız varsa tabii Amerika'da sıfırdan bire gelebilirsiniz. Göçmenlik hukuku bu çerçevede çok önemli bir alan. Çünkü bu fırsatları yakalayıp kullanmak ve başarılı olmak ancak kanunlar dairesinde kalındığında ve usulüne uygun hareket edildiğinde söz konusu olabilmekte. Bizzat bu yollardan geçmiş biri olarak bütün bilgi ve tecrübemle göçmenlik hukuku ile ilgili her türlü konuda sizlere yardımcı olmaktan kıvanç duyacağım. Ben Avukat Utku Galip Akçok, Alo'nun kurucusu. Herkese başarılar ve sağlıklı günler temenni ediyorum. Bizi izlemeye devam edin.